Eklem kireçlenmesinin çok ileri olduğu durumlarda hastalarımıza total diz protezi ameliyatı öneriyoruz. Total diz protezi ameliyat, e, ameliyatı yaklaşık bir saat kadar süren bir ameliyat. Hastada ameliyattan önce çeşitli anestezi hazırlıkları yapılarak hastanın ameliyata uygun bir duruma getirilmesi sağlanıyor. Ameliyathaneye alındıktan sonra kansız bir ortam temin ediliyor. Yani hastaya bir turnike uygulanıyor. Bacaktaki kan tamamen boşaltılıyor. Ee, ve biz ameliyatımızı kansız bir ortamda yapıyoruz. Diz eklemini açtıktan sonra hem uyluk kemiğindeki hem de e, kaval kemiğinde kireçlenmiş olan bölümü e, uygulayacağımız olan protezin e, gerekliliğine göre çeşitli bölümlerde kesiyoruz. Eğer diz kapağı kemiği dediğimiz patella kemiğinde de bir kıkırdak aşınması varsa o zaman patellaya da gerekli işlemleri yapıyoruz. Ve uyluk kemiği ve metal e, ve e, kaval kemiğini e, metal protezlerimizi uyguladıktan sonra uyluk kemiği ve kaval kemiğine metal protezleri yerleştirdikten sonra bunların arasına daha önce eklemde bulunmuş olan kıkırdağın vazifesini görecek olan sert bir malzemeden, polietilenden yapılmış olan bir komponenti yerleştiriyoruz. E, ekle, ameliyat esnasında diz hareketlerine bakıyoruz. Dizin hareketlerinin tam, diz ekleminin tam stabil olduğunu gördükten sonra e, cildini, hastanın cildini ve cilt altı dokusunu kapatarak ameliyata son veriyoruz. Hastayı e, mümkünse ertesi gün sabah ayağa kaldırıyoruz ve yürütüyoruz. Bu ilk başlangıçta yürüteçle hastalarımız yürüyorlar. E, genellikle üçüncü günde taburcu ediyoruz. Tabi bu esnada hastalarımıza e, antibiyotikler ve kan sulandırıcı ilaçlar veriyoruz. Hastanın dikişleri yaklaşık on beşinci günde alınıyor. E, hasta evde bir süre sonra koltuk değneğiyle yürümeye başlıyor. Yaklaşık iki üç haftalık bir zaman periyodunda da hasta e, evini evinden dışarıya çıkarak günlük hayatına e, idame ettirmeye başlıyor.